Piyasa haftaya sakin başladı diyebiliriz. Fiyatlarda bir miktar düşüş var. İşte biliyorsunuz Ermenistan'ın Azerbaycan'a saldırması, oradaki savaş ortamının yoğunlaşması, Türkiye'nin de bir şekilde buna müdahale ettiğinin iddiaları tabii ki Türkiye üzerindeki baskıları artırmıştı. E bu da e, Türkiye'deki yani ekonomiyi etkiliyor dolayısıyla. E, alınan işte ekonomik olarak işte Merkez Bankası'nın söylemleri, Hazine Bakanı'nın söylemleriyle birlikte e, biraz hani çok belki alevli değildi piyasalar ama yine de hani tabiri yerindeyse piyasaların ateşi bir miktar söndü diyebiliriz. Biliyorsunuz geçen haftalarda sekiz liraya kadar yükselmişti e, dolar kuru. Şu an itibariyle biraz daha gevşemiş durumda ve yedi seksen beşlere geriledi. Euro'da dokuz lira yirmi yedi kuruş gibi işlem görüyor. O da biliyorsunuz dokuz buçuk liraya yükselmişti. dokuz lira elli kuruş on liraya gideceği iddiaları vardı ama dokuz buçuk liradan e, nihayetlendi. Altın fiyatlarında farklı bir konum var. Altın fiyatları şimdi dövizle birlikte çok yükseldi. Ee, ama bu arada uluslararası piyasada ons düşüktü. Altının e, alım satım değeri olan ons düşüktü. E, dolayısıyla altın fiyatları çok büyük gerileme yapmadı. Hatta bir miktar yukarıda çıktı diyebiliriz. Koronavirüs de dünya ekonomisini etkiliyor. Çünkü bir takım kısıtlamalar meydana geldiği zaman ekonomi durmaya başlıyor. Evet, internet üzerinden alışveriş yapılıyor ama piyasa hareketliliği olmuyor. Bu tabii ürkütücü bir şey ekonomi için. Tabii bu vaka sayılarının hem İngiltere'de on iki bini günlük vaka sayısının bulması, Fransa'da, İtalya'da, vaka, İspanya'da vaka sayılarının artması e, altın üzerine olumlu etki yaptı ve altında bir yükseliş söz konusu. bin sekiz yüz altmışlara kadar gerileyen ons rakamı bin dokuz yüz yirmi yedilere kadar çıktı. bin dokuz yüz yirmi beş yirmi yedi bandında gidiyor şu anda. Dolayısıyla e, dünyada altın bir miktar yükseldi ama bizdeki dövizlerin geri çekilmesiyle birlikte e, dört yüz seksen sekiz seksen beş seksen sekiz lira arasına oturdu. O da bu haftayı sakin sürdürecektir diye düşünüyorum. E, ne altında ne dövizlerde bu hafta için çok öyle önemli bir yükseklik beklemiyoruz. Ama çok dar bir bantta dalgalanacağını, e, kar realizasyonlar haricinde çok yüksek düşüşler, sıçrama yapacak yükselişler beklemiyoruz bu hafta için.